Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Hoş geldiniz. Welcome. Öğrenciler mi? Al bakalım. Kızlara veriyoruz öncelikle.
Таня.
Size de verelim. Bundan mı istiyorsun?
Давай с тобой поменяемся, у меня три, у тебя один. Вот, это очень хорошо пахнет. Спасибо. Обмен. Тебя один.
Вместе можем сказать добро пожаловать?
Раз,
Hoş geldiniz bütün misafirlerimiz. Ukraynalı dostlarımızdan size büyükten büyük teşekkür ediyoruz. Proje destekçileri olan, en çok bu projeye katkıda bulunan Büyük Birlik Partisi Başkanı Mustafa Destici'ye, Kocaeli İl Koordinatörü olan Metehan Küpçü'ye ve otelimizin sahibi olan Altay Akbıy'a sonsuz teşekkürler ediyor Ukrayna dostlarımız. Çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler. Çok sağ olunuz.
Arkadaşlar şöyle gelelim, top fotoğraf alalım isterseniz. Buyurun şöyle.
Daha var. 20 dakika. Şey, hatta 15.
Açayım mı?
Mikrofonu şeyin yanına oraya bir yere koyabilme şansın var mı?
Metin. Metin mikrofonu biri şey yapsın orada be. Kıymetli basın mensupları, değerli ve çok sevgili misafirlerimiz, Ukrayna'dan gelen evlatlarımız, öncelikle sizleri sevgiyle selamlıyorum.
Дорогая пресса и гости с Украины.
Hoş geldiniz. Türkiye'de sizi görmekten büyük mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Дорогие друзья с Украины, приветствую вас на нашей земле. Вам добро пожаловать, говорим.
Tabii isteriz ki, gönlümüz ister ki dünyanın hiçbir noktasında savaş olmasın ve bütün çocuklar kendi aileleriyle birlikte, anne babalarıyla birlikte kendi evlerinde, kendi şehirlerinde yaşasın, kendi okullarına devam etsin.
Конечно, хотелось бы, чтобы не было войны ни в одной точке мира, чтобы все дети находились у себя в домах, в своих городах, при своих родителях и ходили в школы.
Ama maalesef sadece Ukrayna'da değil, dünyanın pek çok noktasında, Doğu Türkistan'da, Filistin'de, Suriye'de, Irak'ta, Sudan'da, Afganistan'da, dünyanın pek çok noktasında maalesef üzgünüz, savaş var.
Но, к сожалению, не только в Украине, во многих точках мира сегодня война. Это и Сирия, это и Пакистан, это восточные части Азии.
Evet, tabii bizim temennimiz, dileğimiz, Türkiye'mizin, devletimizin uğraşı Rusya-Ukrayna savaşının da bir an önce sona ermesi ve sizin annenize, babanıza ve yuvalarınıza kavuşmanız.
Конечно, наши силы, как государство Турция, направлены на то, чтобы прекратить войну между Россией и Украиной, отправить наших детей в свои дома.
Evet, burada emin ellerdesiniz, güvendesiniz. Çünkü Türkiye ile Ukrayna dosttur.
Но хочу сказать, что здесь вы в полной безопасности, потому что Турция и Украина – это дружественные страны.
İnşallah burada diğer vatandaşlarımızla birlikte sizlere sahip çıkan, sizleri burada misafir eden tüm kardeşlerimize, vatandaşlarımıza, hepsine ben sizler adına teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar diyorum.
Но не только мы и все наши граждане Турции переживают за вас и делают все, что вам здесь было комфортно. Я от вашего имени хочу поблагодарить всех причастных, поддерживающих ваше здешнее нахождение.
Yarın Türkiye'de 23 Nisan. 23 Nisan bizim hem meclisimizin yani parlamentomuzun açılış tarihi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, hem de aynı zamanda Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Завтра 23 апреля, и вы наверняка знаете, что эта дата очень важна для Турецкой Республики. Это день основания турецкого Büyük Meclisa, да, это как Рада в Украине, и праздник детей.
Tabii 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı yarın burada geçireceksiniz, burada kutlayacaksınız. Ama biz istiyoruz ki, temenni ediyoruz ki inşallah sizler kendi ülkenizin bayramlarını kendi ülkenizde, kendi şehirlerinizde, kendi evlerinizde kutlamak istiyorsunuz. İnşallah bizim dileğimiz, temennimiz, uğraşımız da bir an önce Ukrayna'ya dönmeniz, orada savaşın bitmesi, barışın sağlanması ve sizin de kendi bayramlarınızı, milli bayramlarınızı, dini bayramlarınızı Ukrayna'da kutlamanızdır. Biz bunu istiyoruz. Sizler zaten bunu hak ediyorsunuz. Çünkü sizlerin bu savaşta hiçbir günahı yok. Sizler masumsunuz. Onun için biz sizlerin masumiyetinizi kabul ediyoruz. Çok kıymetli buluyoruz ve biz bir çocuk ağlayacağına, bir çocuk hayatına kaybedeceğine hiç savaş olmasın, barış olsun istiyoruz ve hepinizi gözlerinden öpüyorum. Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum.
Завтра, 23 апреля, вы будете находиться здесь и праздновать праздник детей на территории Турции. Но я желаю, чтобы следующий праздник детей вы отмечали у себя на родине, в Украине, в своих домах, при своих родителях и со своими друзьями. Чтобы все праздники отныне вы отмечали у себя дома, как религиозные, так и национальные, потому что вы, дети, самые безвинные существа, и вы достойны лучших праздников, достойны жить на своей земле под мирным небом. Я всех вас поздравляю с праздником И приношу свои слова пожелания.
Bayağı uzun olmuş.
Да, как можно раньше, чтобы вы воссоединились со своей родиной, Украиной.
Biraz çevirmesi uzun, Ukraynaca harf harf çoğalıyor başkanım.
Что надо сказать вместе? Раз, два.
Evet hanımefendi,
Teşekkürler.
ben hepsini gözlerinden öpüyorum.
Всех целую вас.
Ve dediğim gibi tabii ki onların acısı bizim de yüreğimizde. Bir an önce savaş bitsin, memleketlerine dönsünler. Onu istiyorum.
Ваша боль – это наша боль. Хотим как можно скорее, чтобы вы вернулись в Украину.
Siz de Ukraynalı mısınız?
Ukrayna kimliği taşıyan çok söylüyorlar.
Evet. Ha maşallah. Hoş geldiniz. Bunlar hangi bölgeden geldiler?
Dnipro.
Dnipro'dan. Hepsi Dnipro'dan mı geldi?
Hepsi Dnipro'dan. Çok büyük bir il.
Evet biliyorum. Evet. Peki orada durum nasıl şu anda? İyi değil.
Bu hastalar. Ya bunların tahliyesi olduktan sonra biraz daha
Ha, tamam. Aileleri orada.
orada, hatta büyük çocukları orada, eşleri orada.
Ha.
18 yaş üstü olan erkekler hep savaşta veya cephede, yani bir şekilde yardım.
Ha. Hepsi orada. Peki. Var mı çocukların bir isteği?
Вы что-то хотите передать, что-то хотите пожелать? Есть какие-то пожелания?
Ha.
Жили спокойно, там, мирно тоже. И в Украине тоже, чтобы война закончилась.
Процветание.
Да.
Hem Ukrayna'da hem Türkiye'de barış olsun istiyorum diyor. Yaşasın Türkiye diyor.
Sağ olsun. Çok teşekkür ederim. 10 yaşında.
10 yaşında.
İsmi neymiş?
Artyom.
Evet. Sağ ol. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Peki.
Artyom, Artyom.
Peki. Bize müsaade.
Tamam.
Biz başka bir programa geçiyoruz.
Tamam. Tamam.
Mikrofonu
Давайте поблагодарим еще раз. Çok sağ olun.
Nasılsın? Ha? Bunun ismi ne ya? He? Gel gel. Gel yanıma gel. Bu tarafa gel.
Ara sıra takıyor, ara sıra çek.
Ha?
Emine Hanım.
Ha, sağ ol.
Tercüme eder misin?
Ha. Hocam nasılsın hocam? Bir devlet projesi değil mi?
Antalya'da da var, Muğla'da var, Sakarya'da da var. Peki. Kolay gelsin. Ben geçeyim mi Nurettin abi?
Tamam, sen git. Git git.
Sonra geleceksiniz.
Geliyorum, geliyorum. Nasıl?